Merhabalar ve yeni bir vloga hoş geldiniz. Elimden geldiği kadar enerjik konuşmaya çalışacağım. Çünkü şu an beynim yine uyuşmuş bir durumda. Nedenini size hemen anlatacağım. Neler oldu, kendimi son günler çok kötü hissettim. Niye kötü hissettim onları anlatacağım size kısaca. Evet, hatırlıyorsanız size doktora gittiğimi söylemiştim. Bir takım rahatsızlıklarım olduğunu söylemiştim. Ve bunları kontrol ettirmek istediğimi söylemiştim. Hatta doktora giderken vloglamıştım. Doktordan sonra kardeşimle Ikea'ya falan gitmiştik hatırlarsanız. Evet, sonuçlar geldi. Nihayet tam beş hafta sürdü sonuçların gelmesi. Sude'yi bir yandan muzla <laughs> besliyorum. Sonuçlarım geldi. Doktorum beni pazartesi günü çağırdı. Oturduk, sonuçları konuştuk. Ve sonuç şöyle kısa ve net. Bende insülin resistanlığı var. İnsülin resistanlığı nedir? Onu da söyleyeyim. Ee, vücudunuz sürekli insülin boşaltıyor. Sürekli insülin veriyor. Ve bu aşırı açlık hissi yaratıyor ve tatlı isteği yaratıyormuş. Ve ben kendi kendimi yırttım ve düşündüm, durdum. Mesela ketojenik diyet yaptığım süreçte üç hafta boyunca ketojenik diyet uygulamıştım. Ve aklımda sürekli Zehra ablanın dedikleri vardı. Açlık hissi bir süre sonra kayboluyor, yok oluyor demişti. Ben de açlık hissi bir türlü gitmek bilmedi. Bir türlü kaybolmadı. Sonrasında zaten e, Ramazan başlamıştı. Ramazan ayında da aynısı oldu. Oruç tutuyorum ama tutamıyorum. Yani sürekli aynı şeyi diyordum. Allah günah yazmasın ama dayanamayacağım. Başım dönüyordu, midem bulanıyordu. Yani o midemdeki o boş his o kadar feciydi ki, o kadar kötüydü ki size anlatamam. Sonra kendi kendime dedim ki bir şeyler gerçekten çok ters gidiyor. Ee, bu normal değil. Sonra doktora gittim zaten. Sonuçları alırken de bütün bunları doktorumla konuştum. Dedim o zaman bu açlık hissi, yani sürekli bu açlık hissi demek ki oradan geliyor, oradan kaynaklanıyor. Evet dedi, yani o kesinlikle açlık hissi yapar. İki saatte bir yemek yemiş olsam bile bütün gün hiçbir şey yememişsin gibisine açlık hissi yaratabilir dedi.
Böyle o an resmen her şey önümde aydınlandı. Dedim evet, çok mantıklı. Demek ki benim bunca zaman problemim buymuş. Size her zaman dedim zaten. Öyle tıkına tıkına kilo alan birisi değildim ben. Ama tiroid hastası olmak artı insülin resistanlığı olması tabii ki benim hayatımı çok zorluyor. Ee, kilo vermeyi de neredeyse imkansız bir hale getiriyor. Doktorum da zaten bana e, bir hap yazdı. Umarım dedi bu ilaç e, kilo vermende biraz e, yardımcı olur dedi. Bu insülin resistansı olan e, hastalar için bir ilaçmış. Şöyle göstereyim. Metformin beş yüz miligram. Bundan günde iki tane atıyorum. Ama bunu attığım zaman on dakika bile geçmiyor aradan ve benim beynim çamur oluyor. Beynim donuyor, kafam standby oluyor resmen. Şu an bile yani cümleleri bir araya getirmekte gerçekten zorlanıyorum. Kafam ağrıyor, başım dönüyor. Ee, kendimi çok hasta hissediyorum. Ama tabii ki de değilim. Bunlar ilacın yan etkileri. Doktor zaten söylemişti. İlk haftası seni çok zorlar demişti. Ee, hele ki demişti yani karın ağrısı falan gerçekten yapıyor. Karnım o kadar ağrıyor ki bazen kaburgalarıma bile vuruyor ağrısı. Ama bütün bunları dişimi sıkarak bir türlü atlatmaya çalışacağım. Çünkü birkaç gün hapı kullanıp da bırakıp atmak istemiyorum. Bari bir ay bari deneyeyim. Belki vücudum alışır, belki bir şeyler değişir, belki gerçekten işe yarar. Baktım bir ay sonra e, hayrını göremeyeceğim, işe yaramıyor, o zaman yine bırakırım. Ama şu an kullanmam gerek. O yüzden böyle videonun başında elimden geldiği kadar tüm enerjimle diyorum. Çünkü gerçekten enerji diye bir şey kalmadı. Pazartesi ve salı gerçekten çok depresiftim. Ee, kendimi hiç iyi hissetmedim. Çok kötüydüm. Ee, sürekli aklıma geldikçe ağlayasım geldi. Ama şimdi toparlandım dedim. Dünyada o kadar bin tür çeşit kötü hastalıklar var. Ben de oturup buna üzülmem. Ee, çok saçma, çok gereksiz. O yüzden kendimi hemen yine toparladım. Kendime geldim yani. Dedim bu hapları kullan, olur bir şekilde. Yani ilk etapta benim gerçekten acilen kilo vermem gerekiyor. Acilen dediğime bakmayın. Bu sefer yavaş yavaş vermeye çalışacağım ki e, yo-yo olmasın. Yani tekrar verip almak istemiyorum. Bu sefer verdiğimi vermişte bırakmak istiyorum. O yüzden yavaş yavaş, e, adım adım, kendi kafama göre, kendi isteğime, vücuduma göre e, kiloyu vermek istiyorum. Bakalım başaracak mıyım? Hiçbir şekilde diyet uygulamayacağım. E, Fatma'nın dediği gibi, Fatma'nın videosunu belki izlemişsinizdir. Beni çok motive etti onun videosu. Yavaş yavaş kendimi çok sıkmadan, çok zorlamadan kilo vermeyi planlıyorum. Bakalım nasıl olacak? Doktorumun demesine göre de bu haplar bana yardımcı olacak. Bakalım. Çok fazla da ümit bağlamak istemiyorum açıkçası. Onun haricinde bugün günlerden Perşembe, yarın Cuma yirmi altısı ve yarın Sude'nin doğum günü var. Yarın aile arası kutlayacağız, işte kahve, pasta filan. Cumartesi günü annemlerin bahçesinde biraz büyük kutlayacağız. Yaklaşık otuz kişi falan olacağız hep birlikte. Almanya'da belki biliyorsunuzdur, duymuşsunuzdur. Almanya'da yaşayanlar zaten biliyor. Açık havada yüz kişiye kadar, tamam. Almanya'da dışarıda açık alanda, açık havada yüz kişiye kadar e, parti düzenleyebiliyorsunuz. Öyle e, birkaç şey sipariş etmiştim e, parti için. İşte süstü, plastik tabakta, plastik bardakta, o tarz şeyler. Bulaşık olsun istemiyorum. Çünkü çok kişiyiz. E, annemin evi. E, hiçbir şekilde onu da yormak istemem. Bizim bahçemiz olsaydı öyle istediğimiz gibi kullanabileceğimiz burada yapardık ama maalesef yok. O yüzden birkaç şey sipariş ettim. Onları göstereceğim size birazdan. Evet, ben yatak odasına geldim. Size hemen Sude'nin doğum gününe sipariş ettiğim şeyleri göstereceğim. Plastik tabak, plastik bardak, plastik e, çatal bıçak, o tarz şeyler. Bir de biraz dekorasyon. Ee, önce şu peçetelerle başlamak istiyorum. Bunların üstünde Happy Birthday yazıyor gördüğünüz gibi. Ve ben Sude'nin doğum gününde bu dekorasyonu biraz böyle pastel tonlarında yapmak istiyorum bu sefer. Öyle belirli bir motomuz falan olmayacak. Motolardan vazgeçtim. Motoları ben beceremiyorum. Ee, elime yüzüme bulaştırıyorum. O yüzden pastel tonlarında güzel bir dekorasyon yapacağım sadece. Bunun için bir de e, böyle balonlar sipariş ettim. Pastel tonlarında renkler çok hoşuma gidiyor. Sonra şöyle yemek tabakları sipariş ettim. Bunlar plastik değil aslında.
Genau. Bu.
Mısır kokuyorsun. Buram buram mısır kokuyorsun. <laughs>
Bu.
Bu. Korktum.
Korktum.
Ama korktum.
Mama. Pink, pink, pink. Pink, pink.
Balonlardan iki tane kaptırdık bile. E, tabakları gösterelim. Evet, tabaklar plastik değil. Bunlar bambu muydu? Şu küçüklerin üstünde yazıyordu galiba. Nerede? Nereye koydum? Çünkü küçüklerini de aldım pasta için. Bunlar neymiş? Ee, Zuckerrohr. Zuckerrohr'un Türkçesi ne? Bunlar hoşuma gitti. Hani çok güzel görünüyorlar. Ee, böyle plastik tabak görüntüsü yok. O benim için çok önemliydi. Hem bir yandan e, hem bir yandan bulaşık olsun istemedim. Bir de annemlerin bahçesi, şimdi orada bir ton iş çıkacaktı. Ee, bir de güzel görünsün istedim. O yüzden bunlardan aldım. Bunlar biraz normallerine göre tabii ki biraz pahalı ama değiyor bence. Bir de bunlar çok kalın. Ben bunları daha önce de kullandım. Ee, çok kalın. Ee, üstüne herhangi bir sos falan koyduğunuzda hemen böyle yumuşamıyorlar. Plastik de yumuşamıyor tabii ama plastik tabaklar genelde böyle daha küçük oluyor. Daha az yer oluyor. Hmm.
Ben.
Abla yapsın. Git Defne'ye ver. Sonracığıma plastik bardak tabii ki de. Ee, şunları tercih ettim onlarda da. Böyle biraz desenli bunlar. Şöyle göstereyim. Şöyle. Hoşuma gitti bunlar. Dedim bunları alayım bari. Bunların altmış tane var. Hani herkes birkaç kere bardağını değiştirebilir <laughs> problemsiz. Sonra çatal, bıçak. Şöyle. Bunlar da işte böyle normal çatal bıçak görünümde olan plastik çatal bıçak. Ve pasta için ayrıca almak zorundaydım. Ay pardon. Pasta çatalları çünkü setin içinde yoktu. Onları da böyle ayrıca aldım. Bir de kahve kaşıkları. Sonra bir tane süs eşyası daha aldım. Bu böyle Happy Birthday yazan böyle bir asmalı bir süs. Tabii ki de pembe tonlarında. Öyle e, aslında bir de Action'e gitmek istiyordum. Hani masalara falan da biraz süs alayım, biraz süsleyeyim diye ama gidemedim. İki çocukla da şimdi oraya gitmek aşırı saçma olacak. Ee, genelde Action'ın önünde bir de sıra oluyor. Sıra bekliyorsunuz. Neyse. Ee, ben şimdi bunları toplayayım.
Hey! Hey, Baby!
Yavaş.
Baby, spielst du noch ein Ballon oder wie?
Nein, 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 nein. Ama o balonlar senin doğum günün için.
Evet. Mama.
Nein. Doğum gününde o zaman hiç oyuncağın olmayacak. Balonun olmayacak.
Evet. Und besser bringt uns nochmal Ballons, oder Mama?
O kadar balona ihtiyaç yok aşkım.
Mama, kannst du uns das aufpusten? Mama, da, Mama. Mach Binden.
Size hemen balon şişirmesini.
Da, Mama, da, Mama, da, Mama, da.
Ha. Biz evden çıktık. Annemlere gidiyoruz. Evde çok canımız sıkıldı.
Evet.
Gerçekten çok canımız sıkıldı.
Mini Araba.
Yeni bir günden merhaba. Biz Türk bakkalına geldik ama bize biraz çok uzak olan bir Türk bakkalı.
Ein Herz gemacht.
Aşağı yukarı bir saatlik yoldu ama buranın işte eti falan daha iyi olduğu için buraya geldik. Ee, niye et almaya geldik? Yarın Sude'nin doğum gününü kutluyoruz. Bugün doğum günü zaten. Ama yarın küçük bir mangal partisi ver-, veriyoruz. O yüzden et almaya geldik.
Baba, willst du eine Cola?
Nein.
Guck mal, welche Cola ich hab. Baba, guck mal, welche Cola ich hab.
Aber ich mag keinen Sunk.
Okay, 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 okay. Nein. Nein, nein, nein. Das da.
Biz alışverişimizi bitirdik. Buranın Türk bakkalı gerçekten iyiymiş. Yani bizim oradaki Türk bakkalında bulamadıklarımızın hepsi burada var. Böyle arada sırada çıkıp buraya gelebiliriz yani. Evet, biz toparlandık. İçeceklerimiz, pasta, karpuz, burada birkaç şey daha var içinde. Sular, e, mangal için kömür.
Mama, wir brauchen ein
Bunlar ama taşımamız gereken şeylerin gerçekten yarısının yarısı. Daha mutfak dolu. Ama onları sonra götüreceğiz. Biz şimdi e, annemlerin bahçesini biraz hazırlamaya gidiyoruz. Saat şu an on bir kırk bir. Sabah gittik orayı hazırladık ettik. Ee, onları çekmedim galiba ben ya. İşte stresten her şey hızlı hızlı, zaman kısıtlı. Ee, şimdi de zaten doğum günü çocuğu kendi partisine geç kalıyor çünkü uyudu. Ben de uykusunu almasını istedim. Sonra yoksa çok mızmız oluyor. O yüzden şimdi bir an önce gidelim. Daha fazla bekletmeyelim kimseyi.
Why don't we say that it's too late for us now? Why do we stay when I blame you for the things that weigh me down? 'Cause in the echo of your silence, I only hear what's best for me. Yeah, in the echo of your silence, I'm thinking more of her. She who wants to study your body, who gets the better version of you. I need the bitter, bitter truth. I need the better version of you.